Bacak ve kalça şekillendirmede izole olarak sadece yağ enjeksiyonu ya da sadece liposuction gibi düşünmemek lazım. Biz hastalarımızda ikisini beraber kullanarak güzel sonuçlar elde ediyoruz. Yani bir bölgeden hiç liposuction yapmayıp yüksek miktarda yağ vererek o bölgenin düzelmesi ya da bir bölgeden hiç yağ enjeksiyonu yapmayıp çok fazla liposuction yaparak o bölgenin düzelmesi genelde çok gerçeği yansıtmıyor. Böyle durumlarda hastamızın şeklini düzeltmek için liposculpture dediğimiz, yani bazı yerden yağ alıp bazı yere yağ vererek bu özellikle bacak şeklini ve kalça şeklini düzeltmek daha çok mümkün. Dolayısıyla bu gibi konularda sadece işte ben BBL istiyorum ya da ben bunu istiyorum yerine hastalarımıza bakın biz size bacağımızda incelme, kalçamızda biraz daha belirginleşme, bacağımızın belli kısımlarında daha çok genişleme ya da daralma, bu tarz istekler durumunda bazı yerlerden liposuction, bazı yerlere enjeksiyon yaparak bunu bir aslında hibrit şekilde işleyiş içerisinde daha iyi sonuçlar da almak, daha güzel şekilde yapmak mümkün.